Eyyubi hutbedeyken böyle gençlerden biri kalkmış, posta koymuş Selahattin Eyyubi'ye. Demek ki civandan bir delikanlıymış. Demiş ya Selahattin Eyyubi ne bahsedip duruyorsun sen? Kudüs'e gidelim, haydi kalk gidelim, ne anlatıyorsun demiş. Hiç cevap vermemiş onu. Normalde otur lan aşağı, şurada biri bana öyle biri yapsa otur lan aşağı derim, konuşmamı kesme. O hiç cevap vermemiş. Hiç cevap vermemiş ama. Sabah namazı olduğunda askerlere demiş ki O genci bulun. Camide mi? Yok. Nerede? Aramışlar evinde efendim. Getirin demiş onu. Gelmiş o genç. Demiş ki sen sabah namazına gelmediğin için biz Kudüs'e gidemiyoruz demiş. Efendim Kudüs niye böyle, Kudüs niye şöyle? Biz İslam'ın galip geleceğine inanıyor muyuz? Şüphemiz yok ama nasıl galip gelecek biliyor musunuz? Siz Kur'an'a, İslam'a yine dedelerimizin yaptığı gibi sımsıkı sarıldığınız gün geleceğiz. Kur'an